Çiğ köfte nereden çıkmış biliyor musunuz? Urfalılar sahipleniyorlar ya, aslında orijinal öyle değildir.
Hı hı. Hmm.
Tabii şimdi eski dönemlerde bunlar ava gitmişler Urfalılar. Tabii ceylan vurmuşlar. Ceylan eti getirmişler böyle. Mis gibi, şalgam gibi böyle rengi kıpkırmızı. Eve gelmişler aç fakir insanlar, et yiyecekler. Hazırda ne var? Hiçbir şey yok. Hanım biraz bulgur getir. Eti dövmüşler güzelce. Ceylan etinden yapılır. Gerçek orijinal çiğ köfte. Ceylan etini bulgurla beraber kavurmuşlar. İyice avuç arasında pişirmişler yani böyle. Yani onu o zamanın kazanlarında böyle yoğururken ceylan eti bulgurla beraber pişiyor. Renk değişimine uğruyor. Bu arada işte evde ne var? Bulgur var, salça var, baharat var. Hepsinden parça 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 karıştırmışlar. Bir yandan yoğurmaya başlamışlar. Elleri yanıyor, dışarıdan kar getiriyorlar, karla beraber yoğuruyorlar. Tabii çiğ köftenin oluşumu odur. Gerçek çiğ köfte. Şimdi nedir? 50 bin tane tabela koymuşlar. Yok çiğ köfteci bilmem. En iyisi bu. Ben ona yakın yapıyorum.
Daha